Yeni umutlar, yeni bir gün, yeni bir PUBG Mobile oyununda birlikteyiz ve şu uçan kuşumuzu avlayacağım inşallah. Elimde Uzi var. Biraz uzak bir mesafe olduğu için. Düşmen lazım ama artık. Oha ama ya. Gerçekten oha ama ya. Okulda çatıda birisi var. Ya tabi bu biraz fantazi oluyor aslında ama denemek lazım yine de. Hayatı deneyenler kazanır. Bunun gibileri ise kaybeder. Böyle çıkılır mı lan çatıya? Direkt alıyorum. Yani gerçekten imanım gevremiş gibi oynayacağım bu el. Ver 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 ver. Hemen school'a gidiyorum. Oğlum siz hala o çatıda mısınız ya? Şuradan bir tanesini en azından alıp şunu alabilsem çok güzel olacak da. Evet, önümde birisi var. İçeride. Ayak sesini duyuyorum. Aha. Sık sık sık. Şimdi sıra bende. Sıkmayacağım demek ki öyle. Şarjörü idareli kullanmak lazım. Güzel. Bu Arabik kardeş de gitti. Bak şimdi peşimden nasıl geliyor. Bak fake'e bak. Bak peşimden nasıl geliyor bak. <laughs> Biliyoruz lan bu işi. Sonuncuları bu. Gel yaklaş, sana bir sır vereceğim. Gel kulağını söyleyeceğim ama. Gelmen lazım. Kendine çok iyi bak. Bu arada aramızda takip etmeni izleyen bayağı var arkadaşlar. Onlardan takip etmeni rica ediyorum. 7000. Bir kere insanın şansı gülecek. Sevgili Dediğin kıymet bilecek. Bu dünya o yokken elbet dönecek. Bırakın, bırakın, bırakın gitsin. Bırakın bu sevda burada bitsin. Bırakın, bırakın, bırakın gitsin. O kadar yer gezdim dolaştım, adam bulamadım. Geldik buraya. Biri sıktı oradan ama. Gördüm. Allah cezanı, bana bakıyormuş. Nereye gitti lan o? Vallahi göremiyorum ha. Dürbünüm de yok. Adamın nereden sıktığını anlayamadım. Mecburen gidiyorum alan geldiği için. Yapacak bir şey yok. Seni gördüm. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Oy, ekran donduran. Adamlar var burada. Oğlum kaç kişisiniz oğlum siz? Adam düşmeyi unuttu. Ne sağlam taş kafa mısın oğlum sen de? Sağlam kafan varmış ya. Vallahi bu miniyi bu yüzden sevmiyorum. Sen kimsin lan?
Ulan arkadaşlar falan mıydı acaba? Aha Mosin. Şimdi yaktım lan sizi. Hiç de sevmem şu Mosin'i ama canlı yayına gelenler bilir. Facebook'taki canlı yayınlarımıza. Neyse şu an iş yapar. Nereden sıkıyor lan o? Gördüm. Hadi be kardeşim ya. Alan bu tarafta. Acil seyfe geçmem lazım. Her an dördüncüye sıkabilir bir yerden. Can basmam lazım, çok acil. Böyle bir canımı toplayayım. Bu arada kötü sprey attım ha. Allah'tan adamın eli ayağına dolandı da öyle aldım. Bu arada 11 kişi bu alana çok fazla. Dostlar. Güzel. Abi şurada bir böyle kendimize gelelim. O adamda acaba ne vardı, silah filan? AVM, MAVM filan çıkar mı acaba? Sanmıyorum ama. Bu arada o takımın dördüncüsüydü bu. Evet. Aha, AVM var oyunda. Hadi bakalım. Evlerin oradalar. Yedi bir tane. Kayanın arkasına. Düşürdüm. Seriyi öne almam lazım.
Kilim geldi. Yanıyor. Evet sevgili dostlar, kill sayımız daha fazla olabilirdi. Oradaki çatışmadan aslında daha fazla kill çekebilirdim ama eğimin üstünde olduğumdan dolayı çok fazla göremedim. Gene de neredeyse 22 kişilik hasar vermişiz. 2189 hasar, 13 killi. Güzel bir oyundu. Bu tip maçların devamının gelmesi için bir tane beğeni atıp muhakkak abone olup takip etmeyi unutmayınız. Çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar.